Herkese merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber nasıl anlatsam
Şişe çevirmece oynuyoruz.
Şişe çevirmece oynuyoruz
Ama
ama cezalı
arkadaşlar.
ve
Evet, merhaba
ve ödüllü oynayacağız.
ödül de var.
arkadaşlar.
Mesela arkadaşlar benimki durdu, abimki durmadı ya, ben abime bunlardan birini bir çay kaşığıyla yedireceğim.
Cezalı oyunumuz var.
Kazanan ise çikolatalarımız var ve
Para ödülümüz de var arkadaşlar ve içecek ödülümüz var.
Şöyle de acı biberimiz.
O içeceği de böyle koyalım arkadaşlar.
çok acı.
Şöyle ödülümüz orada.
Evet. Döndürelim. Soya sosu var. Bunu abime içtireceğim.
Hadi bakalım.
Bir. Hadi.
Memo hadi bakalım anneciğim, sen de elini al. Hazır mısınız?
Dur. Dur. Dur bir dur.
Memo hazır mısın?
Hazırım hazırım.
2, 3. Hayır dur. Yes, durdu durdu. Yemin ederim durdu
Evet,
Ama
benimki.
Yazel'inki durdu, Yazel'inki durdu. Hadi bakalım Yazel. Ceza olarak istediğin bir şeyi abine yediriyorsun.
Soya sosu. Kesinlikle.
Memo sen daha uğraş Memo.
Nereye atıyorsun?
Oo.
Nereye atıyorsun?
<laughs> Memo paraları gömdü.
Dönder.
Evet arkadaşlar, cezamızı çekiyoruz. Bu arada para ödülümüzü çoğalttık. Çünkü cezalarımız olacağı için bir kere 1 TL, yani bir 200 TL gibi olmayacaktı bu iş.
Bunu yiyeceksin. Para.
Evet, paraları çoğalttık.
ölüm kokuyor.
Döndürebilen 200 TL'sini alacak. Cezasını karşı tarafa uygulayacak.
Hani istemiyorum ben bunu ya. Vallahi istemiyorum.
Yapacak bir şey yok Memo, yapacak bir şey yok.
Buradan geliyor kokusu arkadaşlar.
Katlanacaksın.
Ölüm kokuyor kendisi. Ana yok ya, ben istemiyorum bunu.
<laughs> Yapacak bir şey yok Memo. Ya sen ne yaptın öyle? Arkadaşlar o kadar doldurmuş ki bir dakika ben hemen müdahale edeceğim.
Elim hep koktu bu.
Arkadaşlar biraz döküldü ama yapacak bir şey yok. Memo hadi bakalım. Bir çay kaşığı.
<laughs>
Aa! Memo nasıl tadı var? Ne önerirsin? Ne ya, fikrin ne? Gerçekten. Neye benziyor? Ekşi mi, acı mı? Memo bayıldı arkadaşlar.
Bana bir şey getir, benim elim falan koktu.
Ne getireyim anneciğim ya? İdare edeceksiniz oyuna böyle.
Bunu oyundan çıkartacağım ben.
Tamam, sana bir tane ıslak mendil o zaman. Memo hadi bakalım, fikirlerini söyle anneciğim. Nasıldı soya sosu?
<laughs> Çok kötü kokuyor arkadaşlar.
Midem bulandırdı ya.
Arkadaşlar elimi
Neye benziyordu Memo mesela?
Çok kötü, çok.
Ne gibi? Acı mı, ekşi mi?
Bunun tadının tarifi yok. Hiçbir şeye benzetemedim.
Sirke gibi mi?
Daha kötü, sirkeden daha beter.
Anne ver ver ıslak mendil.
Al Yazel'cim.
Ben ne yapayım?
Ağzını ıslatman
Memo suyu içersen döndüremezsin. Şişen öyle kalır. Oh ne güzel oldu. Dur bakalım sana çeşitli cezalar uygulayacağız. Hadi bakalım geçelim ikinci tura.
Ben içerim ben.
Hadi hadi.
Hadi bakalım ikinci turdayız. Memo içeceği alma.
Arkadaşlar çok sakın yemeyin.
Kazanan alacak. Kazanan ister içecek, ister 200 TL, ister çikolata alacak.
Midem bulandırır, iğrenç bir şey.
Tamam mı? Ona göre. Hadi bakalım ikinci turda başlayalım.
Arkadaşlar şunları şuraya bir koyalım.
Hadi Yazel çevirin.
Çünkü benim ağzım yoruldu.
Memo hadi bakalım az kaldı sana. Memo hadi. Gerçi ya ben şu anda tarafsızım ama. Tarafsızım.
Hadi hadi lütfen. Hayır. Öyle bir şey yok. Dur dur. Aynı anda.
Oo, ikisi de kazandı. Alın paranızı ya da istediğiniz başka bir şeyi. Oo Memo öyle değil, bir tane alacaktınız. Memo bir tane. Ya Memo bir tane.
Aa, ikimiz de kazandık. Bir şey yemiyoruz yes.
Yazel'in hatta iki hakkı var. Az öncekini almamıştı. Memo senin bir tane. Geliyorum oraya saklama. Peçeteni oradan kaldırır mısın Memo?
Anne görmüyor musun işte bak bir tane.
Ha, ben de bir tane alayım.
<laughs> Memo o peçeteyi oradan kaldır anneciğim.
Ben hiç görmedim.
Duymuyor. Memo hiç duymuyor zaten. Memo duymaz hiç arkadaşlar.
Hadi.
O hiç duymaz.
1, 2.
İşine geleni duyar. Hadi üçüncü turdayız arkadaşlar. Döndürün bakalım.
Dur dur dur.
O Yazel ceza. Memo ne yedireceksin?
Lütfen ver
Acı biber var.
Paramı alabiliyor muyum ben?
Acı biber var. Ketçap var. Soya sosu var. Nar ekşisi var. Acı biber var.
Üçünü karıştırıp yapsak.
Paranı al önce, paranı bir al bakalım. Paramı almak istiyorsun.
Üçünü karıştırıp yapsak olmaz mı?
İçecek mi?
O öyle olmaz.
Yok öyle çok şey yapmayalım. İğrenç bir şey yapmayalım.
Midem kendimi
Midesi çok kötü.
Dördünü bir karıştır böyle biber, nar ekşisi, ketçap.
öyle bir şey olmaz.
Memo biberi yedirebilirsin. Biber çok acı. Sen bilirsin ama yani Yazel.
Ya doğru. Ey.
Hadi bakalım Memo çabuk karar ver. Hızlı bir şekilde yapalım.
Tamam biber biber.
Tamam.
Yazel biber çok acı.
Ama çok acı.
Ben şaka yapmıştım ama Memo'ya bakalım. Hadi Yazel ye.
Ölüm var.
Yazel ye.
Ye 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 hadi ye.
Böyle ucundan mı ısırsın Memo iki kere mi?
İki kere üç kere.
Oha. Bir.
Yazel peçete verelim mi? Ama yutacak yutacak yutacak. Memo onu yuttu. Değil mi Memo? Israr etsene anneciğim.
Evet yuttum ben onu. Sen de yutacaksın. Dur bir ısırık aldı, bir tane alması lazım. Oy!
<laughs>
Wow!
Ya ben size söylemiştim Yazel dayanamaz ama abisi neyse affet.
Anne ağzım Bir tane daha yiyelim.
Memo affedelim bu kezik olur mu? Tamam bir tane küçük küçücük tamam küçükten daha ıstırıyorsun.
Küçücük ısırdı. Bana ne? Bana ne?
Ağzım gerçekten ağzım.
Neyse Memo acıyalım bu kez Yazel'e tamam. Sana da o acısın o zaman diyene tamam mı? Ödülünü de aldın tamam. Yazel birazcık dinlen o zaman. Arkadaşlar şimdi. Üçüncü turda mıyız?
Mola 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 mola.
Dört mü? Dört dört. Dört dedik. Hadi bakalım dördüncü tura geçiyoruz. Çevirin bakalım şişeleri. Çevirin bakalım şişeleri.
Dur ben başlamadım.
Çevir çevir çevir.
Bana ne?
Çevir Yazel. Çevir, döndürebilir abin her an sabitledi.
Tamam acısı. Ama ben iki kere benden fazla çevirdi anne ya.
Ama doğru Memo. Tamam bir kere de Yazel sen iki.
Ben daha yutamıyordum.
Bana ne? Bana ne?
Ya da şöyle yapalım.
Bana ne? Hakkım değil mi?
İki kere de sen dönder. İkincide de dur Memo bir daha döndersin.
Hakkım değil mi?
Dönder Yazel.
Tamam iki kez hakkım var.
Tam dönder. Döndürürsen sen de kapacaksın.
Tamam. 1, 2, 1.
Tamam Yazel gene cezalısın.
Bu sefer
Memo paranı aldın mı?
Hayır.
ayı almadım.
Ya almıştın, yalancı yalancı.
<laughs>
Yakaladım seni. Ben Max söyledim.
Su onu istemiyorum gerçekten.
Max söyledim. Şaka yaptım size.
Sadece tat ver.
Soya sosu.
Hayır.
Yazel bakalım.
Soya sosu.
Daha yeni acıdan çıktı.
Çiçeğimiz de baş köşede arkadaşlar.
Tamam.
Sabitleyemedim telefonumuzu da.
Sen her istediğini yaparım lütfen.
Mesaj geldi, dur.
Sen her istediğini yaparım lütfen.
Memo hadi bakalım, telefonu bırakıyorsun.
Ben içerim kendim.
Bir saniye cevap vermem lazım.
Memo'nun da arkadaşlar arıyor arkadaşlar ama şu anda meşgulüz.
Ben içiyorum kendim.
Cevap veremeyiz. Yazel ondan mı içiyorsun? Başka bir şey içirebilirsin abine. Aa, pardon sen içecektin değil mi? Ben karıştırdım.
Anne bu çok kötü bir şey.
Çık çık.
İçtim ben içtim, annem de gördü.
İçmedi ki kardeş.
Evet ben doldurdum.
Tadına baktı Memo. O tadına bakmıştı.
Bakma.
Arkadaşlar Memo doldurmakla uğraşıyor.
Bu da hep damlayıp damlayıp duruyor ya.
Memo şu anda doldurmakla uğraşıyor. Hadi bakalım Yazel. Yorumlarını alacağım ama Yazel ona göre bakalım. İçebilecek misin? Tadı nasıl?
Geliyor geliyor.
Dur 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 şimdi.
Soya sosu sever misin?
Dur hayır.
Sever misin? Sevmem sevmem. Yazel suyunu da hazırladı arkadaşlar. Hadi bakalım Yazel'cim.
İçmezse bir biraz daha böyle.
Anne ben acı bibere layık olayım bari.
Acı biberi yemezsin. Yazel yüzübillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim çekiyor arkadaşlar.
Sağdan sola, üstten alta, önden arkaya donat. Fulyas'a karşı, Huzula'ya karşı.
Hadi bakalım Yazel. Donat şimdi Yazel yiyecek hadi arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar.
Uçak geliyor, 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 geliyor.
Evet Yazel Yazel bir yorum yap Yazel. Yazel. Yazel konuşamıyor arkadaşlar, kusacak. Yazel ne yapıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Donat ye ye bak.
<laughs> Ya su gitti. Memo peçeteyle sil çabuk. Yazel tadı nasıl?
Bunu ye ya, soğutur bu. Bu acısını alır bu.
Daha beter olur. Memo... <laughs> Ya arkadaşlar bunlar ne durumdayız ya?
Hayır. <laughs>
Memo masayı sil. Yazel nasıl, tadı nasıl? Arkadaşlar bence de iğrenç galiba.
Abi biberi de attı.
Be Allah be.
Ya kusacak herhalde bu çocuk. Arkadaşlar ben bir durdurayım da ara mı vereyim, ne yapayım bilemedim.
Ne?
Yazel ne oluyor? Memo Yazel'e bir 200 TL ver. Haksızlık olacak ama.
Niye veriyorsun? Haksız.
Haksızlık olacak ama olsun anneciğim.
Ah.
Ver ver. Ay çok yedi çocuğum yani.
Bana ne?
Acı biberi de yedi. <laughs> Böyle olmaz. Tamam Yazel bak 200 TL ile yarın dondurmanı al, cips al, ne istiyorsan al, tamam mı? Olur mu?
Aa, ya tam.
Arkadaşlar biraz sabitleyemiyorum da telefonumu böyle arada bir oynuyor.
Masa göl oldu.
Hadi bakalım şimdi 5.
Sayende.
tura mı geçelim?
Maşallah.
Anne, ben çikolata ver yeter.
Tamam o zaman 5. tur son tur olsun.
Çikolata ver.
Çikolata ver Memo, ağzının tadı biraz değişsin arkadaşlar. Biraz mızıkçılık gibi olacak ama yaş farkımız da olduğu için biraz idare edelim Yazel'i.
Öyle bir şey yok. Kime
Hadi.
Düzgün ver bana yeter.
Tamam çikolatamızı da alalım.
Bırak düzgün ver.
5. turda bitirelim oyunu, tamam mı Memo?
Düzgün verir misin? Düzgün ver.
Sen oğlum ha.
Düzgün ver.
Yazel alır mısın? Hadi anneciğim 5. tura geçelim, tamam mı?
Beşinci vur.
Yazel halen elin burnunda, hadi anneciğim ya.
Bırakmayacağım ben.
Yazel'cim ama abin döndürüyor sürekli, böyle olmuyor.
Ama benim suyum çok az.
Bana ne dökecek?
Yazel hadi annem, bu olur olur.
Tamam dur. Bekle. Bir.
Memo beraber çeviriyorsunuz. Az önceki olmadı. Yazel düzgünce yap kendini bir. O! Dönderdi. Dönderdi. Yazel 200 TL ya.
Anne ama bana ne?
Dönderseydi.
Ben de hep onu o zaman soya sosu yediririm. Bana ne?
Bana ne? Bana ne?
Bana ne?
Bana ne?
Efendim.
Hadi seni Mehmetciğim ya.
Tamam geliyorum 5 dakika.
Hadi anneciğim devam.
Arkadaşlar ben ona artık işkence çektirmeye razı oluyorum. Çünkü yeter artık.
<laughs> Yazel. Yazel ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun? Kulağını mı çekiyorsun ya Yazel? Bak bak Memo da çok mutlu musun sen bu hareketten ya? Aa, ben de çekeyim o zaman. Kalkayım da ben çekeyim. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Aa kulağım. Aa!
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Lan bırak kulağım acıyor. <laughs> Bırak.
Yazel son oyunda biraz gerçekten ağzı çok kötü olduğu için nefes falan alamadı.
Bıraktım. Arkadaşlar soya sosu almayı düşünüyorsanız kusmuk gibi bir tadı var.
Burnu tıkandı. Devamını getiremedik.
Hiç almayın.
Tavsiye de etmiyormuşuz arkadaşlar. Yazel tavsiye etmiyor.
Ya o hatayı yapmayın zaten.
<laughs> Tamam.
O çok büyük hata.
İyi, hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Yorumlarımız açık arkadaşlar.
Seviliyorsunuz.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Böyle videoların devamını istiyorsun.
Devamı gelmesini istiyorsanız her şeyi yapın.
<laughs> Yorum yazın. Yorum yazın arkadaşlar.
Evet yorum yapın.
Görüşmek üzere.
Yorum yaparsanız.